Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ben uzun süre sonra yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Blast Off Simulator oynuyoruz aynen. Ben bunu bayağı daha önce bayağı bir oynadım. O yüzden bayağı bir biliyorum. Size kısaca bir anlatayım arkadaşlar. İşte böyle bir makineniz oluyor. Hem benim şu an bir pro bir makinem var. Sizde biraz daha noob bir olacak ya şey olacaksınız. Sonra buradan benzin topluyorsunuz. Hemen gösterecek olursam. Şuradan, aynen artı 6 6 6 güç geliyor. Sizde sanırım artı 1 1 gelecek. Arkanızda bir çantanız var. Gördüğünüz gibi o şu an doluyor bende. Çantalar satın alabiliyorsunuz paranızla. Ve ne kadar yukarıya çıkarsanız o kadar fazla para geliyor arkadaşlar. Roketim benim de bayağı iyi. Hemen şu roketime gidip benzinimi vereyim. Benim bir de robotlarım var. Onlar da bak şu geliyorlar şu anda. Şunlar, onlar da işte buraya yakıt dolduruyorlar. Ben en noob roketlerden aldım. Çünkü diğerlerini alamıyorum maalesef. 500 elmas istiyorlar. Solda ne kadar elmasım olduğunu görebilirsiniz. Şurada değişik bir şey. Nasıl bir şey anlamadım da. Yani böyle tıklıyorsun. Bir şeyler bir şeyler. O işte buradan da yakıtı rokete aktarabiliyorsunuz. Bakın şimdi 1300 1030 yakıtı var. Burada yakıt takviyesi, hız takviye ve para takviyesi var. Ben bunları daha kullanmadım. Bu da arkadaşlar böyle bunu etkileşim dediğim zaman yaptım mı? Aynen tamam. Diğer insanlar benim yerime giremiyor ama bunu kapatırsam geri girebiliyorlar. Yani bu da baya güzel bir şey aslında. Yani eğer insanlar roketinize girsin istemiyorsanız bunu activate edebilirsiniz. Şimdi ben birazcık benzin toplayıp geri geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Birazcık daha benzin topladım. Robotlarım da topladı. Aa, bu dakika, bu benim şeyim değil ki, yanlış yere gittik. Şuradaki benim şeyim. Benzinimizi koyuyoruz. Bu kadar az benzin top. Yani 2830 aslında çok az da değil de biraz daha fazla olabilirdi. Şuradan robot alabiliyorsunuz. Bunlar elmasla alınıyor. Ben de şu yüzdeliklerden iki tane var. Şu an 3 tane daha aldım ama almayacağım. Zaten sadece bir tane daha takabiliyorum. 3 tane almak saçma oldu o yüzden.
İsterseniz şimdi hemen bir tane roketi ateşleyelim. Dur şu robot da hemen doldursun benzini. Sonra gidelim. Arkadaşlar ben artık tabletten oynuyorum ve tablet çok iyi bir tablet de değil. O yüzden arada bir oyundan atabilir ya da kasmalar olabilir. Oyun çökebilir. Yani şaşırmayın öyle şeyler olursa. Evet arkadaşlar, hazırsanız roketi fırlatalım. Arkadaşlar aslında şu an bir geri sayım yapıyor. Ama siz onu duymayacaksınız. Ben sesi kapattım. Yoksa benim sesimi duyamıyorsunuz. Eski videolarımda izleyenler bilir. Hiç sesim duyulmuyor. Sadece oyun sesi duyuluyor. Şunu biraz yukarı alalım. Arkadaşlar bak şurada bir tane ay var. Ona da gidiliyor. Hani bir şey bilmiyor. Ya şu hani altta bir şey vardı ya. Bilmiyorum demiştim işte. Ondan bir şeyler yapınca gidiliyor. Böyle adalar var. Adalardan da sandıklar var. Parkurlar bilmem ne çizim şeyler var. Yaptığınızda işte elmas veriyor. Ben bu üçünü yaptım. Bir tane üsttekini de yaptım sanırım. Oraya gitmiştim ben daha önce ama bu sefer gidemeyeceğiz maalesef. Anlaşıldı yani. Bu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Artık yeni oyun videolarıyla da size geleceğiz. Dur hemen şuraya bir ineyim de size göstereyim nasıl şeyler var. Bu arada 16.000 para geldi. Haberiniz var mı bilmiyorum da 16.000. Mesela arkadaşlar burada bir kod var. Biri buna yazmış. Dur bir dakika. 1 ve 3 tane başka bir sayı. Yani artık biliyoruz ki ben kodu biliyorum da hatırlamıyorum da. Bu var. Sonra arkadaşlar sanırım 3 geliyordu. Böyle miydi kod? Yok değilmiş. Şöyle miydi? Da değilmiş. Şöyleydi herhalde. Aynen bak. 1, 4, 2, 3 yazarsanız açılır. Sonra bakın. Gördüğünüz gibi ben daha önce zaten aldığım için daha alamazsın diyor. Arkadaşlar ama küçük bir karakteriniz varsa bu kodu bulmanıza gerek yok. Lazerlerin arasından geçebilirsiniz. Ve aynı şekilde çıkabilirsiniz de. Benim çok... Bu arada ben kendi hesabımdan oynuyorum. Eski YouTuber hesabımdan değil de yeni bir hesap bu. Şu fırlatma düğmesine gene basarsınız roket geri geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geri geldi.
Şöyle yapalım. Bak gel, gördünüz mü? Oraya birazcık tıkladım ve buraya geldim. Şuraya, bu sadece bir şey için. Yani özel bir şey yok. Şuradan geri döneyim. Bir tane parkur vardı ya. Nasıl gidiyor oraya? Arkadaşlar şu arkadaki dekorasyon yukarı gittiğinizde adalarda şu şey alınca açılıyor.
%34'müş defa.
Arkadaşlar az önce bir şey oldu. Onu unutun siz, tamam mı? Silin çabuk. İşte bu oyunda böyle arkadaşlar. Devam etmemi isterseniz devam ederim. Dur bir size de dükkanları göstermeyi unutmuşum. Şu elmas dükkanı, bunda sadece Robux'la mı satıyorlardı bilmiyorum. Ha yok. Bunda da bu hız takviyesi falan satıyorlar elmaslarla. Oo, sonsuz sırt çantası böyle bir şey var mıydı ya? Koyu madde yakıt ne var? 20 her neyse artık 0.25 saniyeyle bir yakıt daha fazla bir şey var mı? Çok pahalı bir şey. Peki bu ne? Karanlık madde çekirdeği. Bu karanlık madde bir katı anında fırlatma aktivasyonu. Bence çok gereksiz arkadaşlar. Onu sakın almayın. Burada da roketler var. Ben bunları hep almışım. Bu arada 50.000 dolar. Bunu aldım ben. 100 bine de bunu alacağım. Bir dakika. Bir saniye bir. Arkadaşlar birazdan videoyu bitirmem lazım. Çünkü şarjım bayağı azaldı. Videoyu bitirmem lazım. Birazcık kısa oldu da hemen şimdi diğer dükkanları da hızlıca göstereyim. Burada da bu da sırt çantası dükkanı. Bendeki nerede? Bu 20.000. İsterseniz alırsınız işte. Bu ne ya? Köpek dükkanı diyor nedense. Bu da bu şey dükkanı niyeyse köpek diyor da neyse. Bendeki yapalım. Bendeki şu 5000. Ya çok ucuzmuş benimki ya. Neyse. Herkese isterseniz devam ederim. Herkese görüşürüz ve bay bay. Herkese.